Arkadaşlar, bu uygulamamızda da yine on error goto deyiminin kullanımını yapacağız. Bu sefer bir fonksiyon yazıyoruz. Fonksiyonda hata olursa, daha önce de yazmıştık bu fonksiyonu, belki hatırlarsınız. Hata olursa arkadaşlar hata kontrolünü yapalım diye. Bakınız geldim örneğime. Bir fonksiyonumuz var, metin ayırma. Şimdi şöyle yapalım. On error goto deyimini kaldıralım. İşte görmüş olduğunuz gibi metin ayırma diye bir fonksiyonumuz var. Bir metni alıyor kendisine string olarak, bir ayraç karakteri diyelim ki boşluk veriliyor ve kaçıncı istendiği yapılıyor. Yani biz buraya geliyoruz. Metin ayır diyoruz. Bunu veriyoruz. Neden ayıracak? Boşluktan ayır diyoruz. Ve bana birinci parçasını ver diyoruz. Yani Ahmet'i verecek. Bana 2'yi ver diyoruz. Tabi bunu daha önce fonksiyonda yazmıştık. Ama kullanıcımız gelir de buraya bilmem ne yazarsa bakın değer hatası verdi. Çünkü fonksiyon böyle bir hatayı kontrol edecek durumda değil. O zaman ne yapabiliriz? On error goto, büyük harf küçük harf çok sorun değil ama biliyorsunuz o disipline uymaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, yani birazcık da görselliğe diyelim. On error goto hata kontrol. İstediğinizi yazabilirsiniz. Hata kontrol vesaire. Geldim. Buraya bir exit sub yazıyoruz. Yani normal çıkış burası olmuş oluyor. Hata kontrol etiketi oluşturuyorum kendime. İki nokta üstte. Burada da işte ne yapabilirim? Message box yapabilirim. Ama tipik olarak şöyle bir şey yapabilir miyiz? Fonksiyon şey döndersin. Hata oldu. Hani fonksiyonun içine yazıyoruz ya burada sonucu. Ondan sonra bu şekilde. Bakınız şimdi kullanalım. Geldik. Metin ayır dedik. Bunu dedik, verdik. İşte buraları doğru yazdık ama buralara böyle bir şey yazdık. Kapattık. Ondan sonra evet bize kızdı. Hata kontrol, hata kontrol. Özür dilerim. Exit sub değil tabii ki. Ondan sonra function olacak. Çok özür dilerim. Tamam, sorun değil. Ondan sonra tekrardan yapalım.
Bakın, hata oldu. Demek ki fonksiyonumuz normal çalışmadığında hata verecek şekilde. Bunu yapmazsak bulacağız. Buraya artık tekrar burada hata kontrol düşürüp işte veri türü hatası, şu hatası, bu hatası yapabileceğiniz spesifik hataların error nokta description'larını message box'a alıp ona göre de onların ne diyelim kontrol edilmesini sağlayacak daha spesifik mesajlar yazabiliriz.